Merhaba arkadaşlar. Bu videoda YÖK Atlas nedir? Ne işe yarar? Tercih yaparken nasıl kullanabiliriz? Onlarla ilgili biraz bilgi vermek istedim. Şimdi öncelikle YÖK Atlas dediğimiz şey Yükseköğretim Kurumu'nun hazırladığı, yani devletin hazırladığı, içinde mevcut bütün üniversitelerimizle ilgili çeşitli bilgiler bulunduran bir platform. Burada arkadaşlar üniversitelerin çeşitli web sayfalarına yönlendirilebiliyoruz ve bunların hepsine tek bir yerden bakabilmemizi sağlıyor. Üniversitelerin ve bölümlerinin daha önceki yıllarda işte kaç puanla girilmiş, kaçıncı sırada girilmiş, taban puanları, netler vesaire bunlarla ilgili bilgi edinmemizi sağlayan kısımları var ve bunları birlikte inceleyeceğiz. İlk olarak ilk gözümüzü çarpan YÖK Üniversitelerimiz kısmı. Bunu açtığımız zaman YÖK Üniversitelerimiz kısmında üniversiteleri arayabiliyoruz. İsim olarak türüne göre, devlet ya da özel üniversite, vakıf üniversitesi olmasına göre şehir araması yapabiliyoruz. Eğer gitmek istediğimiz özel bir şehir varsa yalnızca o şehirdeki üniversitelere bakabiliyoruz. Mesela Ankara'yı seçtiğimiz zaman yalnızca Ankara'daki üniversiteleri bize gösteriyor. Burada devlet üniversiteleri ve vakıf üniversiteleri elbette birlikte. Üniversite türü burada yazıyor. Eğer biz bunlardan eleme yapmak istiyorsak, mesela yalnızca devlet üniversitelerini görmek istiyoruz. Üniversite türünden devleti seçerek vakıf üniversitelerini görmeyi kapatabiliriz. Ve burada yalnızca Ankara'da bulunan devlet üniversitelerini görebiliyoruz. Bu kısmın güzelliği, üniversitelerin hepsini görebiliyoruz ve burada web adresleri var ve buna basarak buradan mesela Ankara Üniversitesi'nin web sayfasına yönlendirilebiliyoruz. Bu sayede Ankara Üniversitesi nasıl bir yermiş, ne gibi özellikleri varmış da daha detaylı bir şekilde inceleyebiliyoruz. Daha sonra başka bir üniversiteye bakmak için yine bu ve YÖK Üniversitemiz sayfasında mesela gezdiğimiz zaman Gazi Üniversitesi, buna bastım ve kolayca Gazi Üniversitesi sayfasına da yönlendirildim. Yani YÖK Üniversitelerimiz kısmında arkadaşlar çeşitli üniversiteleri isimlerine göre, türlerine göre, şehrine göre arama yapabiliyoruz ve hepsini ortak bir yerde bize gösteriyor bu şekilde. Bir diğer modülümüz YÖK Lisans Atlası. YÖK Lisans Atlası kısmında Bir üniversiteye göre arama yapabiliyoruz ya da bir lisans programına göre, yani bir bölüme göre arama yapabiliyoruz. Mesela 9 Eylül Üniversitesi'ni seçtiğim zaman burada bana 9 Eylül Üniversitesi'nde mevcut olan bütün bölümleri bana gösteriyor. Elbette burada bütün bölümleri gösterdiği için şu ayrımı yapmıyor. İşte yalnızca dil bölümü, eşit ağırlık ya da sayısal vesaire gibi bir ayrım yapmıyor. Burada bana bu üniversitedeki bütün lisans programlarını, yani bütün bölümleri bize gösteriyor. Buradan aklımızda bir bölüm varsa mesela ne olsun? Biyoloji bölümü. İşte burada. 9 Eylül Üniversitesi'nin biyoloji bölümüyle ilgili bütün bilgileri bana burada gösteriyor. Akademik kadrosu, yani o bölümde çalışan profesörler ve doçentler. Bunun yanında üniversiteyle ilgili genel bilgiler, bu bölümle ilgili işte hangi puanla aldığı, toplam kontenjanı, kaç kişi yerleştiği, son yerleşen kişinin puanı, son yerleşen kişinin sıralaması vesaire. Bununla ilgili bütün bilgileri buradan lisans atlasında bu şekilde görmek mümkün. Bunun yanında yine bölümle ilgili yerleşme istatistikleri, işte kaç kişi kontenjan, kaç kişi yerleşmiş, bunu görebiliriz. Bu şu açıdan önemli. Eğer kontenjanda boşluklar varsa bu üniversite tercih edilmiyor, yeterince tercih edilmiyor demektir. Bunun çeşitli nedenleri elbette olabilir. Ama genel olarak bir bölümün ne kadar dolu olması, bölümün ne kadar popüler olduğu, ne kadar çok tercih edildiğini bize gösterir. Şurası önemli bir bilgi. Taban puanı ve başarı sırası istatistikleri. Çünkü ben biyoloji bölümü istiyorsam, 9 Eylül Üniversitesi'nde mesela biyoloji bölümü istiyorum. Buraya geçen yıl, yani 2020'de yerleşen en son kişi kaç puanla yerleşmiş ve bu kişi kaçıncı sıralamadaymış. Onları buradan görmem mümkün. Yani lisans atlası kısmında bir bölümü seçtim. Taban puanı ve başarı sırası istatistikleri kısmı bizim için önemli bilgiler veriyor. Yerleşenlerin YKS net ortalamaları, bu yine önemli bir bilgi. Çünkü biz bu bölümü istiyorsak kendimizi daha önce buraya girenlerle kıyaslayabilmemiz gerekiyor. Karşılaştırabilmemiz gerekiyor. Yerleşenlerin YKS not ortalaması kısmı bize bu bilgileri sunuyor. Mesela geçen yıl Bu bölüme giren bu 30 kişinin ortalama ortaöğretim başarı puanı bana burada veriyor. Çeşitli sınavlarda aldıkları netleri burada görmemiz mümkün. Biz de kendi netlerimizi bu ortalamaya göre kıyaslayarak acaba benim buraya girme olasılığım, şansım nedir bir değerlendirme yapabiliriz. Yine yerleşenlerin YKS puanları bir ortalama şeklinde burada görüyoruz. Bu geçen yıl bu bölüme giren 30 kişinin ortalama ortaöğretim başarı puanı bu kadarmış. Ortalama TYT puanı bu kadarmış. Bunu bize gösteriyor. Yine önemli bir bilgi çünkü genel olarak rehber hocalarınız da size şunu söyler. Tercih yaparken puan evet önemli ama başarı sıralaması yani yüzdelik dilimde sizler için çok önemli. Bu nedenle başarı sırası geçen yıl bu bölüme yerleşenlerin başarı sıralaması bizim için önemli bir bilgi ve burada yine geçen yıl bu 30 kişinin ortalama işte TYT'deki başarı sırası ve en düşük başarı sırasını görebiliyoruz. Lisans atlasında bir lisans programı yani bir bölüm araması da yapabiliyoruz. Mesela diyelim ki dil bilimi istiyoruz. Dil bilimini seçtiğimiz zaman bu bölümü içeren üniversiteleri bize sıralıyor. Mesela dil bilimi bölümü Ankara Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi, 9 Eylül Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi ve Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde varmış. Diyelim ki İstanbul Üniversitesi'ni tercih etmek istiyoruz. Onu seçtiğimiz zaman İstanbul Üniversitesi Dil Bilimi bölümüyle ilgili bilgileri buradan görebiliriz. Yine yerleşenlerin ortalama YKS netleri, yerleşenlerin ortalama YKS puanları vesaire, kayıt istatistikleri buradan kolayca görebiliriz. Geri döndüğümüzde karşılaştırma amacıyla başka bir üniversite, mesela Ankara Üniversitesi seçip buradaki özellikleri inceleyebiliriz. Bunun yanında dil bilimi programlarının ortalama netlerini görüntülemek için tıklayınız. Diyelim ki ben dil bilimi bölümü istiyorum. Bu bölüme giren kişilerin ortalama netleri bakmak için bastım ve burada bana daha sonra daha detaylı inceleyeceğimiz TYT, AYT net sihirbazına yönlendiriyor bizi. Ve burada geçen yıl Boğaziçi Üniversitesi Dil Bilimi bölümüne giren kişi ortaöğretim başarı puanı kaçmış ve testlerden aldığı netleri buradan görmek mümkün. Şöyle bir toplarsak, YÖK Lisans Atlası bize bir üniversite ve içinde bir bölüm aramamızı ve bu bölümle ilgili oraya giren kişilerin puanları, netleri vesaire görmemizi sağlıyor. Ya da bir lisans programı, bir bölüm seçerek bu bölüm hangi üniversitelerde var ve bu üniversitelere geçen yıl kaç netle girilmiş, bunları görmemiz mümkün. YÖK Atlas'taki Bir diğer bizim için önemli modül lisans tercih sihirbazı ya da ihtiyacımıza göre ön lisans tercih sihirbazı. İkisi aynı şekilde, ben lisans tercih sihirbazı üzerinden bunu anlatacağım. Şimdi lisans tercih sihirbazında öncelikle hangi puan? Biz hangi puanla bir bölüm seçmek istiyorsak öncelikle bunu seçmeliyiz. Sayısal, sözel, eşit ağırlık ve dil şeklinde. Mesela eşit ağırlık bölümünü seçelim. Bize öncelikle şunu gösteriyor. Bütün üniversitelerin, bütün eşit ağırlık bölümlerinin bize bir gösteriyor burada. Mesela Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesi, İhsan Doğramacı Bilkent Üniversitesi Hukuk Fakültesi, Koç Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, Özyeğin Üniversitesi İşletme Fakültesi vesaire. Bütün üniversitelerin, bütün eşit ağırlık bölümlerini bize burada gösteriyor. Elbette çok fazla bilgi var burada. Bunu sınırlandırabiliriz. Öncelikle program adı, yani istediğimiz bölüm. Diyelim ki işletme bölümü istiyoruz. Buraya işletme adı yazdığımız zaman bize yalnızca işletme bölümleriyle bu aramayı sınırlandırdı. Görebildiğimiz gibi burada yalnızca üniversitelerin işletme bölümlerini görebiliyoruz. Bunun yanında daha fazla sınırlandırma yapabiliriz. Mesela şehre göre arama yapabiliriz. Diyelim ki Ankara. Şimdi bize Ankara şehrindeki işletme bölümü olan üniversiteleri gösteriyor. Mesela nerede varmış? Bilkent, Orta Doğu Teknik, TOBB, yine Orta Doğu Teknik, biri İngilizce, biri burslu, Hacettepe vesaire. Daha da sınırlandırabiliriz aramamızı. Çünkü burada bazı üniversiteler vakıf üniversitesi, yani özel üniversite, bazı üniversiteler devlet üniversitesi. Bunu da üniversite türü kısmından sınırlandırma yapabiliriz. Devlet, Kıbrıs, vakıf ya da yabancı üniversiteler şeklinde. Diyelim ki ben yalnızca devlet üniversitelerini görmek istiyorum. Buradan devleti seçeceğim ve bana diğer üniversiteler, Kıbrıs'taki üniversiteler, vakıf yani özel üniversiteler, bunları kaldırdı. Şu an biz Ankara'daki devlet üniversitelerinin işletme bölümlerini görüyoruz yalnızca. Buradan edinebileceğimiz başka bazı bilgiler var. Mesela kontenjan. Buradan bu bölümler daha önceki yıllar ve bu yıl kaç kişi alıyor ya da almış bunları görebiliriz. Mesela Orta Doğu Teknik Üniversitesi işletme bölümüne 90 kişi alacakmış bu yıl. Artı 3 bu okul birincisi kontenjanı. Yani okul birincilerinin tercih edebileceği, onlar için açılmış ayrı ek bir kontenjan. Artı 3 dediği o. Mesela Hacettepe Üniversitesi bu yıl 2021 yılında 100 kişi alacakmış. 3 kişi de buna ek olarak Okul birincisi kontenjanı varmış. Bu şekilde bu bölüm kaç kişi alıyor onu buradan görmemiz mümkün kontenjan kısmından. Doluluk statü, daha önceki yıllar bu bölüm doldu mu yoksa boşluk kaldı mı? Kaç kontenjan kaldı? Bize bunu gösteriyor. Bu şu tekrardan şu yüzden önemli. Eğer daha önceki yıllarda o bölümde bir boşluk kaldıysa, kontenjan açığı kaldıysa yeterince tercih edilmediğini gösteriyor. Acaba neden tercih edilmedi? Bunlar üzerinde düşünülmesi gereken bir durum açıkçası. Yerleşen kısmı, evet kontenjan bu kadar. Kaç kişi yerleşti? Bize onu gösteriyor. Mesela Ankara Üniversitesi'ne 2020 yılında 30+1 kontenjan açılmış. Yani 31 kişilik ve 31'i de dolmuş. Bize bunu gösteriyor. Taban başarı sırası ve taban puanı. Bunlar bu yılda, bu renkte gösterilen yılda bu bölüme giren kişi, en son giren kişi kaçıncıymış? Türkiye kaçıncısıymış? Ve puanı kaçmış? Bize bunları gösteriyor. Mesela buradan Hacettepe Üniversitesi'ne işletme bölümüne 2020 yılında en son giren kişi sıralamada 60 bininciymiş ve 384.572 puanla bu bölüme girmeye hak kazanmış. Bu size bir karşılaştırma imkanı sağlıyor. Benim sıralamam kaç? Geçen yıl kaçıncı girmiş? Acaba ben de girebilir miyim? Size bununla ilgili bir tahmin şansı veriyor. Tahmin imkanı veriyor. Diyelim ki Ankara'da işletme bölümü istiyorum. Ama ben diyelim ki sıralamada 105 bininciyim. O zaman ODTÜ'yü seçmemin, çok tercih etmemin bir anlamı yok. Çünkü ODTÜ'yü çok çok yüksek. Yine Hacettepe geçen yıl 60 bininci kişiyi almış. 105 bininciyi alması çok çok zor. Ama mesela Ankara Üniversitesi işletme bölümüne en son 121 birinciyi almış. Benim girme olasılığım, benim girme şansım oldukça yüksek. Bütün bunların yanında aramamızı kısıtlamak için bir yolumuz daha var. Puandan daha çok başarı sırası ve yüzdelik dilimimiz önemli olduğu için başarı sırasına göre de bir sınırlandırma yapabiliriz. Şurada başarı sırası aralığı denen bir çubuk var. Bunun başından ve sonundan sınırlamamız mümkün. Diyelim ki Ankara'da işletme bölümü istiyorum. Kendi başarı sırama göre bir sınırlama yaparak mesela 40 binle 170 bin diyelim. Uygula dediğim zaman geçen yılki başarı sıralaması bu aralıkta olan üniversitelerin işletme bölümlerini benim karşıma getiriyor. Mesela ne varmış? Hacettepe Üniversitesi, Ankara Üniversitesi, Orta Doğu Teknik, Ankara Üniversitesi, Hacı Bayram Veli ve Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi. Bu Bize uygun bir bölüm ya da üniversite bulmak için oldukça kullanışlı bu başarı sırası aralığı. Çünkü diyelim ki aklımda birden fazla bölüm var. O da olabilir, bu da olabilir diyorum ama benim başarı sıralamam belli. O zaman ben başarı sıralamama uygun bir aralık belirleyebilirim ve uygula dediğim zaman bana yalnızca bu başarı sıralamasına ait üniversite ve bölümleri getirecek. Mesela tamamen rastgele bir aralık olarak 66.700'de 140.000 ayarladım. Karşıma Afyon Kocatepe Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları geldi. Marmara Üniversitesi Coğrafya, Medipol Üniversitesi Gazetecilik vesaire. Yani aklımızda kesin bir bölüm yoksa bu şekilde öncelikle puan türü ve daha sonra başarı sırası aralığı seçerek bizlere daha uygun üniversite ve bölümler bulmamız daha mümkün olacak. Son olarak diyelim ki Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği gözüme kestirdim. Şurada Yükseköğretim Programı kodu, YÖP kodu denen bir kod var. Bu kılavuzlarda da bulabileceğiz. O bölüme ait bir kod. Buna tıkladığım zaman beni YÖK Atlas'taki lisans atlası kısmının bu bölümün sayfasına yönlendiriyor. Ve buradan tamam, burada gözüme kestirdim, başarı sıralamam uygun, işte puanım uygun vesaire. Buradan yine yerleşen kişinin net ortalaması, puanı vesaire, kayıt istatistikleri buradan görmem mümkün. Son olarak bizim için çok önemli bir modül olan TYT AYT Net Sihirbazı. TYT AYT Net Sihirbazı bize seçtiğimiz bir bölüme ait bunu içeren bütün üniversiteleri gösteriyor ve o üniversitede o bölüme giren en son kişinin ortaöğretim başarı puanı ve hangi testten kaç net yaptığının bilgisini bize veriyor. Bu da bizim kendimizi bu kişilerle karşılaştırabilmemiz ve ona göre doğru bir tercih yapabilmemiz için önemli bir bilgi sağlıyor. Sonra öncelikle bir lisans programı, yani bir bölüm seçmemiz gerekiyor. Mesela gıda mühendisliği olsun. Öncelikle karşımıza Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı bütün üniversitelerdeki gıda mühendisliği bize gösterir. Elbette burada sınırlamalar yapabiliriz. Üniversite adına göre belli bir üniversiteyi görmek istiyorsak mesela Orta Doğu Teknik görmek istiyorum. Adını yazdığım zaman yalnızca bana onu gösteriyor. Aramak zorunda kalmıyorum. Ya da Burada hem devlet hem özel üniversiteler vesaireler var. Ben yalnızca devlet üniversitelerini görmek istiyorum. O zaman türü kısmından burada devleti seçerek sınırlama yapabilirim. Bu sayede vakıf üniversitelerini yani özel üniversiteleri ortadan kaldırdı. Diyelim ki Orta Doğu Teknik Üniversitesi de Gıda Mühendisliği bölümü. 2020 yılında buraya giren en son kişinin orta öğretim puanı ne kadar? TYT Türkçe testinden kaç net yapmış? TYT Sosyal'den kaç net yapmış? Matematikten kaç net yapmış? AYT testlerinden hangi kısmından kaç net yapmış görebilmemiz mümkün. Şimdi bu bilgi bizim kendimizi kıyaslayabilmemizi sağlıyor. Ben hangi testten kaç net yaptım? Ortaöğretim başarı puanım ne kadar? O zaman benim bu bölüme girebilme olasılığım ne? Bize kendimizi bu şekilde kıyaslayabilmemizi sağlıyor. YÖK Atlası'nda sözünü etmediğim başka modüller var. Mesela Meslek Atlası, bu açıkçası şu an çalışmıyor. O yüzden buraya bakmayacağız. Bunun yanında YKS tercih listem. Bunun için üye olmak gerekiyor. Ben üyelik yapmadım ama burada siz yapacağınız tercih listesini önceden elektronik bir ortamda, daha sonra kolaylıkla tekrar gözden geçirebilmenizi sağlayabileceğiniz bir ortamda bu listeyi hazırlayabilmenizi sağlıyor. O nedenle bu YÖK Atlas'taki YKS tercih listem, buna göz atmanızı öneririm. Bir lisans bölümünde değil, ön lisans bölümünde tercih yapacak arkadaşlarım için ise lisans atlası, ön lisans atlası aynı şekilde çalışıyor. Lisans tercih sihirbazı ve ön lisans tercih sihirbazı aynı şekilde çalışıyor. Yani siz bir ön lisans bölümü tercih edecekseniz lisans tercih sihirbazında anlattıklarımı kullanarak ön lisans tercih sihirbazını kullanabilirsiniz. Umarım bu video bu zorlu tercih döneminde hayatınızın önemli bir dönüm noktasında işinizi birazcık da olsa kolaylaştırabilir ve sizlere yardımcı olabilir. Hoşça kalın.